Evet arkadaşlar, havuç dilimi yapalım. Bunun için öncelikle 150 mililitre, yani şöyle bir bardaktan bir parmak eksik bir şekilde sıvı yağ, 150 gram tuzsuz tereyağı sıvı yağımıza ekledik ve bunları güzelce eritiyoruz. Bir taraftan da 2,5 bardak toz şeker, 2,5 bardak da su tenceremize aldık. Altını yakıyoruz. Evet. Şerbetimizi biraz karıştıralım. Yağımız eridi. Altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı. Şöyle 8-10, yani bir çay kaşığı kadar limon suyu damlattım. Şimdi 15-16 dakika orta ateşte kaynayacak. Daha sonra altını kapatacağız. Evet arkadaşlar, şöyle orta boy bir tepsi aldık. Yaklaşık 470-480 gram kadar yufkamız var. Baklavalık yufka. Şimdi yufkamızı bu tepsimize göre yapacağımız için, keseceğimiz için şöyle dibinden şöyle ayarlı tepsinin tabanını ayar göstererek şöyle yufkamızı yavaş yavaş kesiyoruz. Böyle bir kere de altına kadar kesemeyiz zaten. Şimdi şöyle bir iz yapacağız. Daha sonra tepsiyi kaldırdıktan sonra rahat bir şekilde yufkamızı keseceğiz arkadaşlar. Evet, izimizi yaptık.
Açtım.
Evet arkadaşlar, tepsiyi kaldırdık. Şimdi iz yaptığımız yerden güzelce şöyle kesmeye çalışıyoruz. 3 tane güzelce serdik. Şimdi şöyle biraz yağından döküyoruz. Hemen fırçamızla hızlı bir şekilde sürüyoruz. Şimdi bir tane daha ekleyelim.
Şimdi buradan kenardan artan parçaların yarısını ekliyoruz. Şöyle bütün yarım parçaları da serdikten sonra üzerine tam bir parça attık. Ve şimdi 200 gram cevizimizi çektik güzelce. Cevizli yapacağız biz. Bunun çoğunu şimdi bunun üzerine şöyle gezdirecek, her tarafa gelecek bir şekilde yerleştiriyoruz. Diğerini de üstüne kullanacağız. Eşit bir şekilde cevizimizi serdik. Şimdi üzerine 1-2 damla şöyle yağ gezdirelim. Ve üzerine yufkalarımıza devam edelim. Şöyle şu yanlarını güzelce birleştirelim. Fazla olanlar, eksik olanlar bir kalıp haline gelsin. Kesme işlemini yapacağız çünkü. Kesme işlemini yapalım. Şöyle önce ortadan bir ikiye bölelim. Keskin bir bıçak olursa iyi olur bunun için. Kalan yağımızı şöyle güzelce kenarlardan başlamak üzere ortaya doğru her tarafına yayıyoruz. Şöyle gezdiriyoruz. Şimdi burada yapacağımız bir durum var. Şöyle bunların aralarını şöyle oynatıyoruz. Bütün her tarafına yağ işlesin diye. Evet arkadaşlar, şimdi alt üst şeklinde 170 derecede ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Yaklaşık 20-25 dakika pişireceğiz. Üzeri kızarınca çıkaracağız. Çıkarttık. Şimdi üzerine güzelce şerbetini veriyoruz.